Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde uydu görüntülerinden sayısallaştırma yapmayı öğreneceğiz. Öncelikle e, karelajımızı açıyoruz. Uydu görüntüsünü açıyoruz. Yüklenmesi biraz uzun sürüyor. Evet. Görüntü geldi. Biraz daha e, uzaktan bakıyoruz görüntüye. Burada e, sadece e, uydu görüntüsü var. Sayısallaştırmamız için bizim buradan e, layer'ları layer'ları e, seçip buradan çizmemiz lazım tek tek. Şu ara yolları, ara yol diye tanımladığımız layer'larla ana yolları, e, büyük yolları çizerek kullanacağız. Burada sadece e, karelaj kısmı açık. Hangi karelajda, karelajın içinde çalışacağımızı buradan e, buluyoruz. Şimdi ilk önce bir e, ada adayı sayısallaştıralım. Önce çizeceğimiz adaya doğru yaklaşıyoruz. ArcGIS'te çalışma yapabilmemiz için, e, değişiklik yapabilmemiz için editör Start Editing diyoruz. Start Editing dedikten sonra Create Features e, kısmı çıktı ve bu ve buradan e, hangi layer'da çalışmak istiyorsak onu seçerek e, çalışıyoruz. Ada çizeceğiz ve buralara adaları kırık noktalarından sayısallaştıracağız. Şuradan başlayalım. Yalnız fotoğrafta bir kayıklık var. Şu şekilde kırık noktalarına teker teker nokta atarak sayısallaştırmamızı yapıyoruz.
Evet. Ee, çizimi bitirmek için e, ya F ikiye basarız ya da sağ tıklayıp Finish Sketch'e basarız. Zaten burada da F ikiye basınca aynı görevi yapacağını bize söylüyor. Finish Sketch diyoruz. Ve adamız tanımlandı. Adamızı tanımladık. Şimdi bundan sonra da yolları tanımlayacağız. Şimdi ana yolu tanımlayalım. Yandan ana yolu seçiyoruz. Karelajımızın, e, içinde olan bölgede çalışacağımız için şuradan baştan sona seçiyoruz. Yolun üzerine geliyoruz. Şu, e, çizilen yol, programın kendisinden gelen yol bizi aldatmasın. Şöyle hafif karelajın üzerinden başlıyoruz. Yolun tam orta noktasından geçecek şekilde biraz uzaklaşalım ki resmi tam görelim. Yalnız, e, şöyle bir şey var. Her bir sokağa, sokak başına geldiğimiz zaman, e, yol çizimini bitirmemiz lazım. Çünkü ilişkilendirme yapacağımız zaman, e, da önemli ve hani şey, e, yol tarifi yapacağız diyelim. Eğer bu line'ı bu şekilde direkt çekersek bu, e, sadece tam bir yolmuş gibi görünür. Yani buradan sadece burada hiçbir, e, sapma yok, hiçbir sağa veya sola dönüş yokmuş gibi görünür. Bu sebeple, e, yolumuz, e, düz bir şey olduğu için bize hani C B S mantığı açısından hiçbir faydası olmaz. Her bir, e, sokak ağzında yolları, e, bitirirsek eğer yolları bitirirsek, e, tüm, e, bu yolların, e, bu çizginin hepsini sadece bir yolmuş gibi, e, program, e, algılamaz. Programın algılaması açısından biz bu noktaları, e, her bir sokak ağzında bitirmek zorundayız. Yalnız akış yönünü göstermek için akış yönünü göstermek için, e, trafiğin akış yönünü göstermek için çizgiyi buradan buraya doğru çizmem gerekiyordu. Ters yöne çizdim. Onu düzelteceğim şimdi. F iki ile Finish Sketch diyoruz. Şu an çizgimiz seçili. Delete tuşuna basıyoruz ve siliyoruz. Şimdi bunu çizmeyi şuradan başlayalım. Evet. Şuradan karelajımızın başladığı yerden alıyoruz. Ve şurada bitiriyoruz. F iki. Burada snap nokta yakalamamız açık. Ben hepsini seçtim. Point snapping nokta yakalama. Son, ee, örneğin şurada end point. Noktanın sonu. Son nokta. Pardon. Son nokta. Ee, ana yolun son noktasını yakalamış. Onun için. Şurada da vertex point. Gördüğünüz gibi e, edge var. Edge snapping. Vertex ise köşeleri yakalıyor. Şuradan adadan gösterelim onu. Evet, adamız geldi. Şuradan köşeleri yakalıyor. Vertex. Onları yakalayan bir şey. Bizim için şu an önemli olan aslında point snapping, vertex snapping. Bizim için önemli olan end snapping. Çünkü buradan e, köşelerden veya başka yerden yakalayabilir. End point'ten alıyoruz. Şuradan yeni bir sokak ağzına kadar yolu götürüyoruz. Ama yol biraz eğri olduğu için şöyle şöyle götürüyoruz. F ikiye basıyoruz. Yine yolu devam ettiriyoruz. Şöyle devam edelim. F iki. F ikiye basıyoruz ve yolumuzu sayısallaştırdık. Aynı şekilde diğer tarafı da sayısallaştırıyoruz. Ara yolu ise ara, şuradan ara yolu seçiyoruz. Tam şu biten noktadan eğer şu e, edge snapping açık olursa şuradan da yakalayabilir. Biz bunu istemiyoruz. Gene endpoint'i buluyor ama ne olur ne olmaz diye biz end, sadece endpoint'i açık tutuyoruz ve şuradan ara yolu tanımlıyoruz. Karelajın bittiği yere kadar. F iki.
Şimdi ee, parsel tanımlayalım. Ama parsel e, tanımlamak için parsel tanımlamak için bizim e, noktalandırmamız lazım. Çünkü aynı noktalardan e, adalar da geçecek. O yüzden her bir parsel kırık noktasına nokta koyuyoruz. Şu şekilde. Bir tane parsel bulduk. Onun köşe noktalarına, kırık noktalarına noktalar yerleştiriyoruz. Ve sonra parseli seçiyoruz. Create Features'tan. Buradan Snapping'den Point Snapping, nokta yakalama açık. Kapatalım. Şu an noktayı görmez. Ama nokta yakalama açık olduğu için yakalıyor ve bir sonraki noktaya şöyle şu şekilde getiriyoruz. Sırayla noktaları yakalamaya çalışıyoruz ve şurada bir nokta daha var ve şurada bir nokta daha var. F ikiye basıyoruz. Bu şekilde bu şekilde tanımlandı adalarımız, parsellerimiz. Şimdi şu binayı sayısallaştıralım. O da aynı şekilde ada ve parsel yaparmış gibi. Bina çatılarından e, doğrusu aslında binanın yerle birleştiği o dipten yakalamak ama hani diğer tarafı göremediğimiz için çatılardan yapmak e, daha iyi olur. Birkaç metre fark eder tabi gerçek şeyle ama olsun. F ikiye basıyoruz. Bu şekilde de binamızı sayısallaştırdık. Özet olarak uydu fotoğraflarından sayısallaştırma bu şekilde.